Ulan velet!
Çok sinirlendin değil mi? Çok sinirlendin. Ama senin derdin benimle değil ki. Kendinle. Akıllı olsaydın, akıllı davransaydın, dolandırılmasaydın.
Bugün bu sahneyi canlandıracağım. Hadi izleyelim bakalım nasıl olmuş.
Ya dinle dinle bak kapama dinle. Ya teklif gerçekten çok karlı diyorum ya. Altın getireceğim diyorum. Ya bu sefer gerçekten fırsat var ama ya.
Ama kim seni niye dinlesin, değil mi? Nakde sıkıştın.
Çekil ayağımın altından.
Dur bir saniye ya. Konuşalım ya. Nereye gidiyorsun? Sakin.
Kaçak madenden altın getirme işinde bana ortaklık teklif edeceksin değil mi? Ha? Satranç oynadığın o adam seni değil beni seçti diye delirdin. Bu zor zamanlarımdan faydalanıp işime salça olup ayağımı kaydıracaksın değil mi?
Nereden geliyor aklına bunlar?
Hep yaptığın şeyler uza evladım uza, bu iş bende.
Seninle bizim aramızdaki fark burada işte. Sen hep kendini tekrar ediyorsun. Ama ben farklı yapıyorum bu işi. Çünkü bu oyunda senden iyiyim.
Ne diyorsun oğlum sen?
Hiç mi düşünmedin? Oteli teminat verirken ya kaybedersem diye. He? Düşünmedin değil mi? Çünkü sen kaybedeceğini düşünürsen hiç kazanamayacağını zannediyorsun. Ama bu taktik her zaman işe yaramıyor işte. Otelin benim üzerime artık.
Sen bunu nasıl?
Nasıl seni dolandırdım değil mi? Çok basit. Senin yönteminle umut vererek sen de açgözlülüğünden hemen üstüne atladın. Aa ama İskender hep sen mi yapacaksın ya? Yeter ya. Sen olmayan altınlara koca bir otel yatırdın ya sen. Nasıl bir hismiş he? Dolandırılmak.
Ulan velet!
Çok kızgınsın değil mi? Çok kızgınsın. Ama senin derdin benimle değil. Kendinle. Akıllı olsaydın, aklını kullansaydın, dolandırılmasaydın İskender. He? Baba mı oğul mu? Oğul mu baba mı? Hep aport hep tetik. Ya akıllı adam dolandırılır mı ya?